Muhteşem tarifeler GS Mobile'la Avea bayilerinde.
Japonya'da düzenlenen kıtalar arası kupayı dördüncü kez kazanarak kırılması güç bir rekoru elde eden Galatasaray tekerlekli sandalye basketbol takımı yurda döndü. Akşam saatlerinde Atatürk Havalimanı'na inen engelsiz aslanları coşkulu bir taraftar kitlesinin yanı sıra çok sayıda basın mensubu karşıladı. Galatasaray tekerlekli sandalye basketbol takımı antrenörü Sedat İncesu, ülkeye bu şekilde döndükleri için gururlu olduklarını söyledi.
Uzun bir yolculuk, uzun bir turnuva oldu biz için. Gel git ama kupayla gelmek çok önemliydi. Her zaman teşekkür ediyoruz sevgili Adnan Müdürümüz de takımımızın kurulduğu andan itibaren hep bizim yanımızda oldu. Yine o karşıladı ve dışarıda da taraftarımız var, yöneticilerimiz var. Harika bir duygu. Gururluyuz ya, tek şey gurur. İnşallah hep bu şekilde döneriz, hep kupayla, birincilik kupasıyla döneriz ve bu sevgiye layık olmaya çalışırız.
Tekerlekli sandalye basketbol takımı oyuncusu İsmail Arda, Cumhuriyet Bayramı'nda kupayı ülkeye getirdikleri için çok mutlu olduklarını ifade etti.
Evet, yorucu bir yolculuğun sonunda İstanbul'a ulaştık nihayet sağ salim. Bu 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda bugün ülkemize bu kupayı getirmekten oldukça mutluyuz ve gururluyuz. Bunu yine Galatasaray başardı. İnşallah bu sene yine şampiyonlar birinci hedefimizi gerçekleştirdik. Önümüzde daha iki kupa daha var. Bundan sonraki hedefimiz Şampiyonlar Ligi, daha sonra Türkiye Süper Ligi. İnşallah bu sene de Şampiyonlar Ligi'ni yeniden alıp seneye 5. defa bu kupayı ülkemize yine aynı şekilde getirmek istiyoruz.